Odak Dynamics'ten merhabalar. CD400'lü bir Insignia'ya Turn Push bağladık. Şu an onu göstereceğim size. Şöyle göstereyim önce. TB'miz CD400. Bunda fazladan Navimaster adında bir cihaz var. O en büyük cihaz. Turn Push'taki tuşlardan navigasyonla ilgili olan iki tanesi çalışmıyor. Araçta bunun bir karşılığı yok. Burada bir audio tuşu var. Ben şu an ne işe yaradığını bilmiyorum. Mute tuşumuz var. Buna basılı tuttuğumuz zaman sesi kapatıp açıyor. Turn Push'un joystick'i bu yukarıdakiyle aynı şekilde çalışıyor. Şöyle göstereyim. Bunun aynı şekilde radyoda frekans değiştirmemizi sağlıyor. Back tuşu var. Radyoda üstüne bastığımız zaman favori listelerini görüyoruz. Geri gelebiliyoruz.
Sıradaki parçayı diğer radyolar için çalıyoruz.
Gayet kullanışlı. Başka config menüsünde yine gezinebiliyoruz. Ses ayarlarında yine kullanabiliyoruz bunu. Başka ne işimize yarayacak?
Hediyem, Günü Yakala sözcüğü.
Favoride bir şey yok. CD'de buradan şarkı değiştirebiliyoruz.
Audio burada yine bir işe yaramadı. Yani şu an için bunları yapabiliyoruz. Zaten başka bir tuşumuz yok. CD'deyken üstüne bastığımız zaman burada yine ayrı bir menü var. Ara desek. Genel olarak böyle. Bu şekilde.